Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılış, açılımı yapacağız. İlk olarak abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ilk bakın şöyle serilerimiz. Şunları şöyle açıyoruz. Ne çıkacak acaba? Biliyorsunuz zaten benim bayağı çok kartım var. Yani şu an arkadaşlar biliyorsa. Üf, bakın kaç yıldızlı, siz buradan okursunuz. Şöyle. Ve şuraya şöyle koyalım. Sonra mesela şunu bakın, üstüne Ronaldo yeni yeni seri iki bin yirmi üç. Ama bunlara <laughs> bakın, şurada bir tane şey var. Mesela bu böyle alıyorsunuz. Ha, buradan şöyle bakıp bakıp seçebiliyorsunuz. Tabii ki ben bunları ilk başta bilmediğim için hiç bakmadan seçtim. Ve İbrahimovic. Okuyamadım tamam mı? Bakın arkadaşlar, şundan çıktı bir tane. Bayağı ileri ama. Yani benim bir sürü kartım var daha. Onun için yani bence siz siz de alabilirsiniz. Güzel. Yani Trendyol'dan da alabilirsiniz. Biz bakkaldan alıyoruz. Bazen de şeylerden ama şu da bir <laughs> açılmadı gitti. Aha, bu neymiş be? Fenerbahçeli bir kişi Atilla Sezalla. Öyle bir kişiymiş. Değişik. Şimdi bazı kartlar bunlar çok zor açılıyor. Böyle eğrilmesin diye kartlar paketlerini küçük yapıyorlar bunların. Bence zaten arkadaşlarım iki F sınıfından izliyorsa onlar biliyordur derste derken belki bunu hepiniz bilir. Lewandowski F B Bar Barcelona'da var. Bunu ben bende bir tane daha vardı ama bundan yani çok da sevinmedim onun için. Ama İbrahimovic hiç bende çıkmamıştı. Bunda da kesin Beşiktaşlı bir kişi çıkar. Bir o çıkmadı çünkü. Dedim ve Beşiktaşlı çıktı. Bakın, bakın arkadaşlar. Beşiktaşlı çıktı. Buraya kartların hepsini diziyoruz. Yani şimdi nereden aldığımızı söyleyelim. Söyleyelim, bilmiyorum. Tanesi bir liraya böyle. Bir tane kutu kutu alıyorsunuz. Mesela Trendyol'da böyle te tekerli alamıyorsunuz. Ve, ve ne çıkmış? Çalhanoğlu. Bunu tam okuyamadım çünkü internet. Hiçbir tanesini okuyamadım. Nerede, hangi ülkeyse bu. Oradan da okurum. Bak.
Bence bunda da Beşiktaşlı çıkar. Çünkü çok az Beşiktaşlı çıkar. Ben hangi takımlıyım derseniz ben El Nasırlıyım. Çünkü biliyorsunuz yeni iki bin yirmi üçte ne, ne yazık ki S Ronaldo S'ye geçti. Böyle bir kişi çıktı. Emirhan İlkan. İlhan. Evet, İlkan. Ama bak içimden doğuyor. Kesin Beşiktaşlı çıkacak. Arkadaşlar elimdeydi ve düştü. Benim telefondan çektiğim için bazen elimde değebiliyor. İçin özür dilerim. Yıldız Ligi'miş. Ve Beşiktaşlı çıktı Rahim Cilesi. Bu kimlimiş ve hangi ülkeymiş? Neyse. Bakın dışlar şöyle, şöyle. Aa, dıştaki adam bu. Evet, dıştaki adam. Neyse. Messi. İnşallah Messi çıkar diyelim. Çünkü bende Messi çıkmadı hiç. Arkadaşlar. Onun için de yani üzgünüm. Ronaldo çıktı. Evet, onu da böyle en sonuncu da çıkarttım. Bir tane daha şey almıştık. Bu kimmiş be? Marson Unter. Antonio. Değişikmiş. E bu da son. Son. Sallayalım da bari güzel bir şey çıksın. Zaten bence bunu biliyordum ya. Aradan gözüktü. Ama çok zor açılıyor ya. Ciddi ciddi ya. Hani keşke şunu şunu yapmışsanız yani serisinde. Üf, bu da iyiymiş ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.